İğne Oyalarım Kerime kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çok güzel bir yazmayla geldim. Hanımlar, renk olarak şöyle hardal sarısı bir rengim var. Gerçekten ben çok beğendim. Çok da güzel bir renk olduğunu düşünüyorum. Buna uygun şöyle iplerimi sıraya dizdim. İp markam Leylak marka, yazmamın markası Cenk marka. Şöyle uydurabildiğim kadar e, uydurdum. Şöyle renkleri yazmamızın desenindeki renklerle e, uyumlu oldu. Şimdi ben hemen modelimin yapımına geçiyorum. Hanımlar, daha önce bu şekilde kıvırmıştım yazmamı. Şimdi yazmamızın tersi bu taraf. Bu taraf ise yazmamızın düzü. Yazmamızın tersine doğru kıvırdım. Yaparken hanımlar şöyle tersinden, yani pardon çok özür dilerim, düzünden yapıyoruz. Ben şimdi bu şekilde şuraya ip, ipimi sabitleyip oyamı yapacağım. Ben keseceğim için hanımlar şu kadarcık yaptım ama eğer oyanızı yapacaksanız e, bütün kenarlarını e, zürafa yapmam, yapmanız gerekiyor. Şu kadarcıkla olmuyor çünkü. Dediğim gibi ben keseceğim için şu kadarcık yaptım. Şimdi hemen oyamızın yapımına geçiyorum. Hemen şuraya ipimi sabitliyorum. Bir ileri zürafaya battım. Şöyle bu ipim üstte kalıyor. Alttakini de çift doladım. Bir tane zürafa. Aynı şekilde bir tane daha ve bir tane daha. Üç tane zürafamı yapmış oldum. Şimdi ilk yaptığım zürafaya batıyorum. İpimi buradan üzerine atıp alttakini de tek dolayıp geriye gidiyorum. Geriye giderken burada ipimi çok sıkmıyorum. Şöyle biraz ipimizi bıraktım. Şimdi bir ileri zürafaya batıyorum. Çift dolayarak ilerliyorum. Tekrar ileri ve şimdi tekrar geriye gidiyorum. Tekrar ipimi üzerine atıp geriye gittim. Ve tekrar ileri Tekrar geri. Şöyle küçük bir dam oluşmuş oldu hanımlar. Modelimizin altı bu şekilde oluşuyor. Şimdi ileriye batıyorum. İpimi de sıkmadan tam bu şekilde bırakarak aşağı inmiş oldum. Aynı şekilde bir tane daha dağımızı yapalım. bir, iki ve üç. üç zürafamı yaptım. İlk zürafaya batıp geriye gidiyorum. Bir ileriye batıp ileriye. Tekrar geriye ve tekrar ileriye. Hanımlar, şöyle bir tane yine dağımı yapmış oldum. Şimdi üçüncü dağımızı farklı yapacağız. Bunlar arası için bu şekilde yapmış olduk. Şimdi modelimizi kuracağımız dağımızı yapalım. Yine üç tane zürafa. Artık biraz hızlanmam gerekiyor çünkü tek tepede farklılık olacak. üç zürafa yaptım, geriye döndüm, tekrar ileriye, tekrar geri ve tekrar ileri, tekrar geri. Hanımlar, aynı şekilde yine bir daha yaptım. Şimdi buradaki farklılık sadece burada yapacağım pırpırdır. Şuraya bir tane pırpır yaptım. Hemen ileriye batıyorum. Şimdi üç tane pırpırsız, yani şundan yapalım. Sonra üç taneden sonra bir tane pırpırlı yapalım. Bu şekilde biraz ilerleyip gelelim.
Hanımlar arasını dilerseniz fazla da bırakabilirsiniz. Dilerseniz üç tane, dilerseniz dört, dilerseniz daha az bırakabilirsiniz. Arasının mesafesi kesinlikle size kalan bir şey. İstediğiniz gibi mesafe koyabilirsiniz. Şimdi dediğim gibi üç tane bu dağdan yapıp dördüncüyü pırpırlı yapıp geliyorum. Hanımlar altını bu şekilde yaptım. Aralarında üçer tane daha. Burası başlangıç olduğu için iki tane bıraktım. Ee, aralarında üçer tane yaparak e, bitirdim. Şimdi modelimizin üst kısmına geçelim. Modelimin üstü şöyle, buradaki pırpırımın içine batıp sabitliyorum. Hanımlar pırpırımızın içine batıp tam içine, bu arada kenarlara kenarlara dikkat edelim. Kenarlara batmam, batmamamız lazım. Şöyle bir bakın tam içine batarak pırpırlarımı yapıyorum. iki, şöyle göstereyim yakından. üç, dört, beş, altı, ve yedi. yedi tane pırpırımı yaptım. Şöyle elimle düzeltiyorum. Şuradan, bu arada bu, burayı da düzeltelim, bozuldu. Şöyle tutarak düzgün bir şekilde buradaki ipimi üzerine atıyorum. Çok sıkmıyorum buradaki ipimi. Şöyle bakın. Bu şekilde çok sıkmadan bol bırakarak geriye döndüm. Şimdi buraya bir zürafa, iki zürafa ve üç zürafa. üç zürafamı yaptım. Şuraya batıyorum. İlk zürafaya. Geriye döndüm. İleriye batıyorum. bir, iki. Tekrar geriye, tekrar ileriye, tekrar geriye. Burada küçük bir da yapmış oldum alttaki gibi. Şöyle şuraya batıyorum. Aşağıya indim. Şimdi burada yine aynı şekilde bir, iki, şuraya batıyorum ve üç. üç tane zürafa yaptım. Geriye batarak geriye dönüyorum. Tekrar ileriye bir ve iki. Şöyle geriye, tekrar ileriye, tekrar geriye ve buraya batarak aşağı iniyorum. Hanımlar, buradan ipimi kesiyorum. İpimi kestim. Şimdi bu arada bu şekilde tek de yapabilirsiniz. Dilerseniz pırpır sayınızı e, çoğaltıp e, üçlü de yapabilirsiniz. Ben şimdi şuraya, bakın buradaki kenar zürafasına ipimi sabitliyorum. Dediğim gibi bunu yapmaya da bilirsiniz. Şuradaki kenar zürafaya batıyorum. Şöyle batarak geriye dönüyorum. Burada üç tane pırpır. bir, iki ve üç. Buradan ipimi kopardım. Şimdi yazmamın renginden takarak devam edeceğim. Hanımlar, aynı şekilde bir tane daha ileriye yaptım. Şimdi yer olsaydı bu rengimle de yapardım. Çünkü yazmamızın içinde bu renk de var. Şimdi bu yaptığım üç tane pırpırın tepesine ilkine batarak sabitliyorum.
Düğüm oluştu, kusura bakmayın. Şöyle yaparken bu arada ipinizi güzel çekiştirin, öyle yapın çünkü düğümler e, oluşuyor bu şekilde. Bir zürafa yaptım hemen.
Sekiz, dokuz,
Şöyle bir tane daha yaptım.
dokuz, on, on.
İpimizi buradan kesmemiz lazım. Ben hepsini bir kere de keseceğim ya da kesmeye de bilirsiniz. Şöyle her bir pırpırın içine şöyle sık zürafa yapalım iki tane.
Bir,
Dilerseniz üç de yapabilirsiniz. Dilerseniz iki tane de yapabilirsiniz.
sekiz, dokuz, onlara kadar. Doksan, on, on, yapmışım.
Hanımlar şöyle yaptım ben. Aralarını kesmiyorum ama siz aralarını kesebilirsiniz. Aynı şekilde ben diğerini de yapıyorum. Geliyorum. Hanımlar bu şekilde bunu da yaptım. Dilerseniz şu aralara da pırpır yapabilirsiniz ama modeli çok da boğmamak gerek. Dediğim gibi bu şekilde modelimi bitirdim. Diğer rengime yer kalmadığı için yapmadım. Şöyle. Bunu da yaparsanız modelimiz tam daha güzel ortaya çıkacaktır. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. İğne Oyalarım Kerime kanalıma da abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.